Hata ile boğaza su kaçması orucu bozar mı? Hata ile boğaza su kaçması kaza gerektiren durumlardan biridir. Mesela ağzı çalkalarken su yutmak, boğaza kar veya yağmur kaçması durumunda kişi oruca devam eder, lakin o günü daha sonra kaza yapar. Kaza, tutulamayan orucun yerine gününe gün oruç tutmak demektir. Ramazan orucunun kazası özür bulunsun veya bulunmasın ömür boyu mümkündür. Kişi kaza oruçlarını peş peşe veya ayrı ayrı tutabilir. Üzerinde ramazan orucu borcu olan kimse dinen geçerli mazeretler, hastalık, yolculuk, aşırı yaşlılık, sürekli hastalık ve vakit darlığı gibi sebebiyle orucunu kaza etmeye imkan bulamadan ölmüşse bu oruçlar kendisinden bedelsiz düşmüştür. Kaza edilmeleri de gerekmez. Bu durumda malı varsa ölü tutamadığı günler için fidye verilmesini vasiyet etmişse onun adına velisi her güne karşılık bir fakire bir fidye verir. Varisi isterse kendi malından ölü için bu tür borçlarını ödemesi de caizdir. Bundan başka ölünün kazaya kalmış oruçlarını hiç kimse onun adına tutamaz. Ancak kişi kendi tuttuğu orucun sevabını ölüye bağışlayabilir. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.